Ayetlerde pardon bir
Evet, ben de bir ayet okumak istiyorum. Enbiya suresi bir ve üçüncü ayetler. Şeytandan Allah'a sığınırız. İnsanları sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Rablerinden kendilerine yeni bir hatırlatma gelmeyi versin. Bunu mutlaka oyun konusu yaparak dinliyorlar. Onların kalpleri tutkuyla oyalanmadadır. Şimdi bizim burada yaptığımız Allah'ın dilemesiyle bir hatırlatma. Ama bakıyoruz kimi insanlarda bu hatırlatmalara karşı da yine duyarsız bir yaklaşım oluyor. Aynı Allah'ın ayette tarif ettiği üzere onu da bir oyun konusu yaparak, bir eğlence konusu yaparak haşa dinlemek, bundan kendilerine bir eğlence çıkarmak gibi e, hoş olmayan, Allah'ın hoşuna gitmeyecek yaklaşımlar, tavırlar sergiliyorlar. Halbuki e, vicdanla bakılırsa ölüm zaten çok açık bir gerçek. Yani kıyametin yakın olması ayrı bir gerçek. İnsanın kendi ölümü zaten teknik olarak da çok yakın sebepler dairesinde. Yani insanın bu kadar hatırlatmaya cevapsız kalması, icabet etmemesi tabii ki Allah katında bir sorumluluk yükleyecektir kendisine.